Herkese merhaba. Anadolu insanının sıcacık hikayesini anlatan Gönül Dağı dizisi, cumartesi gecelerinin ilgiyle izlenen dizilerinden biri. Bu hafta çoğu yapım tekrar bölümleriyle yayınlanınca izleyiciler de kendi takip ettikleri yapımları araştırmaya başladı. Bu nedenle bu hafta Gönül Dağı var mı yok mu? yirmi beş Ocak Cumartesi günü Gönül Dağı yeni bölümü yayınlanacak mı soruları gündeme geldi. Son hafta televizyon dünyasını etkileyen gelişmeler doğrultusunda pek çok dizi tekrar bölümleriyle ekrana geldi. Bunun sebebi ise ülkemizi yasa boğan Bolu Kartalkaya'da yaşanan büyük yangın felaketiydi. Bu durum Gönül Dağı izleyicilerini de etkiledi. Sosyal medyada bu hafta yeni bölüm var mı sorusu gündeme geldi. yirmi beş Ocak iki bin yirmi beş Cumartesi günü Gönül Dağı'nın yeni bölümüyle ekranlarda olması bekleniyor. Ancak herhangi bir son dakika değişikliği durumu T R T bir ve yapım şirketi tarafından sosyal medyada duyurulduğunda biz de sizlerle konuya ilişkin bilgi vereceğiz.